Yani korkudan böyle çığlık attıran, bir anda karşına çıkan.
Hii.
Merhabalar.
Çok çirkin.
Sen bu kim pembeli?
Güzel mi?
Pişt, pişt.
Pişt pişleyen kim ya?
Pişt, pişt, pişt.
Ha? Sen misin bu?
Geldi geldi geldi.
Git o zaman şuradan.
Resmen oyun tüyo vermiş yani. Uf.
Ay bir dakika. <laughs> Sesini aç.
Beni bıraktı.
Ben bu adamdan korkuyorum.
Geliyor.
Ne yapıyorsun?
Demin de burayı oynamadık mı biz?
Evet.
Life goes on.
<laughs> Evet, elektrik verenden pek haz etmiyorum.
Aa, şu bunun peşinde. Bu biraz yeni galiba.
Pişimdeler pişimde.
Zaten gelenler 16 rank geliyor.
Ay. Ha, dolapları kontrol etti.
İçine öyle doğmuşsa demek ki.
<laughs> İstemiyorum.
İstemiyorum. Tuğçe. <laughs>
Anam.
Tuğçe yine Life Goes On dinliyor ve yine yürüyerek oynuyor oyunu.
Like an echo in the forest.
Tamam, takıldım.
Like an echo in the forest. Bak Forest geldi sana hem.
Takıldım.
İşte o yüzden.
Kurdum koş.
O zaman bir dakika ya.
Koşturma beni şimdi.
O zaman bir dakika. Senin için bunu açalım.
Nerede bu ayol? <laughs> Ben çok
Bu oyun hep...
Açtı.
korkuyorum.
Üçüncü gözünü açtı. Benim peşimde.
Siz ikili.
Tuğçe hadi.
Bu beni kaybetti.
İkili ikili.
Ya nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Tamam.
Kanım dökülüyor.
Senkron olmuyor ya.
Saldı beni.
Geliyor.
Nerede?
Bilmem.
Korkuyorum.
Yaşamaya çalışırken arkadaşlarım. Ay gelmiş ki.
Ay.
Hadi bakalım.
Ay. Ye.
Duvara vurdu Keko.
<laughs> Ah! Ay yazık ya, bu yeni oynuyor bunu.
Kurdum buraya mı geliyorsun?
Fenako.
Gelirse atlarız aşağı.
Sus!
Aa, hırlıyor.
Terbiyesiz.
Hemen.
Niye palet yok bir yerde ya?
<laughs> Hadi.
<clears throat>
Daha Tuğçe hadi.
Bir tadını çıkaramadık ayol.
Adam meteor gibi geziyor. Hep sonunda BTS diyesim geliyor şarkının sonunda.
Hı?
Alışkanlık performanslardan. Oo. Pardon. Pardon.
Şu an bulutların üstünde gibiyim.
Ben yine obsesim.
Bana geliyor. Bana geliyor.
Ben Mert'e gidiyorum.
Sinir bozucu hiçbir yerde palet olmaması ya.
Ağlama, ağlama.
Geldi geldi geldi, vurdu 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 vurdu. Ya defol. Allah'ın belası.
Allah razı olsun.
Ne demek, rica ederim. Ay çok kızgın ya.
Benim karşımdaki jeneratör yapana gidiyor galiba.
Yaşlı galiba.
Tamam, ben sana geliyorum.
Ben.
<laughs>
Çok gerginsiniz beyefendi. Lütfen, lütfen sakin olun. Sakin ol, sakin ol.
O kızgın bir dede.
Ha, gitti.
Al sinirini Tuğçe adamın.
Ah, geliyor geliyor.
Kayboldu, kayboldu. Life goes on açsın, sakinleşsin kardeşim. Biz milletten mi bekliyoruz ya?
Nursena hilleseydin bir.
Geliyordu ama.
Gelmiyor.
Geliyordu.
Bu açık mı kapalı mı?
Ah. Ay nasıl ağlıyor ya Fengmin. Yukarıda Mert jeneratör yapıyor. Git jeneratör yap sen de abinle. Açmışlar. Sinirli amca neredesiniz?
Gel biz de bunu yapalım.
Niye izliyorsun?
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Çingen.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ay geldi.
Ha, Allah Allah.
Kim geldi? Nerede? Ne oluyor?
Sesi var. Sende Nursena.
Ben de mi? Ben kimseyi görmüyorum.
Ay bendeymiş. Ya nasıl vuramıyorum ben sana? Nasıl oldu o iş? Çekilin oralardan buralardan. Bu beni bulur. Ha, kaybetti. Yazık ha. Kaybetti beni. Acaba benim space'im mi bozuk diyeceğim de bu oyun her zaman böyleydi. Bir türlü şey yapamadım. Paleti indiremedim.
Nerede lan bu?
Nursena. Ha, Mert gel. Ah, abi. Ben hilleseydim seni. Şu jeneratör bayağı yapılı. Chat'im akmıyor.
Aa, peşimde.
Koyun boku gibi kan çıkarıyorum.
Düzeltilmiş halimi.
Sultan ustası mıyım neyim yahu?
<laughs> Red Forest katil için çok zor bir map aslında.
Sinirli.
Büyük bir map.
Evren DBD şampiyonu.
Şampiyonu?
Kapılara gidin.
Evren DBD şampiyonu.
Pink pink.
Ha. Gel bakayım sen buraya.
Ay. Aa ben öldüm. Düştüm düşmedim.
Gel bakayım sen şöyle.
Gel bakayım şöyle.
Düştüm düşmedim.
Gel şöyle bir Discord'a sen göstereyim sana DBD nasıl oynanıyor.
Bu üzücü ya. Kesin Noed'i var bunun. Beni bir paspas gibi yere attı.
Ben kapıya gidiyorum. Aa, Betül'e ne yapmış? Çok uzakta kapılardan bir de.
Yayıncı düştü.
Yayıncı düştü, yayıncı düştü.
Kanımı emiyor. <laughs> Eğlen kim? Dur.
Şuradaki kapıyı sonda bıraktım.
Benim.
Adam buradan gitmez ya.
Ama açıldı.
Ama Mert neden? Ye, gitsene gitmiyor. Gidin gidin siz ya. Yanlış tuşa bastım galiba. <laughs> Hoş geldin Senem. Basamadım. E'ye mi bastım o sıra? Allah Allah.
Kapı nerede bilmiyorum ki.
Tam karşısında Betül asıldı yerin çok şeyde uzaktan.
Benim peşimde.
Ay teşekkür ederim.
Şu an kapının önünde düşeceğim.
Kapıya doğru koşuyorsun.
Tuğçe çalsın.
Evet ben koşuyorum ve düşeceğim. Kimse yok muydu burada arkama geçecek?
Betül!
Ay.
Aa, ben vardım ama Betül'e koşacağım diye. Pardon. <laughs> Tamam ben buradayım, sıkıntı yok.
Nerede ki katil?
Gülüşü diyelim.
Yuh, nereye götürüyor? Şimdiye düşerdin kucağından.
Düşmedim ama.
<clears throat>
Ne yapıyor?
Bu adamın barbeküsü mü var ya?
Aha öldüm. Ölmedim.
İkimize de vuramadım.
Baronun var, baronun var. Baronun var senin.
Vursun o zaman.
Teşekkürler Kayrozen, hoş geldin.
Vurmadı bekliyor ama.
Diğer kapı nerede?
Kaç kaç kaç. Allah hayır. Son anda son anda. Bırak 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 bırak. <laughs> Niye elledin beni? Niye beni elledin?
Ellemesem de alınacaktın zaten animasyonu bitmemişti.
Hayır.
Tamam tamam ben alırım.
Allah'ım neden? <laughs>
Nerede? Obo.
Vuramadı.
Koşun.
Nursena vur hitap.
Bana vursun bana. Sana vursun Sena.
Alamadım. Önündeydim. Bana vurmadı.
Ya tamam çıkın hadi ya.
Durun.
Ne olay oldu.
Sakin ol.
Çamaşır ipi gibi geliyor Nursena, sana geliyor. Ya!
Bye.
Sen mikropsun.
Oh.
Ha, adam kötü oynuyor. Nasıl oldu da hep doğru kişiye vurmayı becerdi bunu anlayamadım gerçekten. Nursena'yı fire verdik.
Bir kere de şu kurdum yerine ben öleyim.
Değil mi?
Allah razı olsun.
Adamın nicki de Karma, İbims. Acaba perkleri ne? Aa, perk yokmuş hiç. Neyse, kötü bir şey demeyelim. Perk yokmuş. <laughs>